Kerem abi. Ne yapıyoruz şimdi, anlat bakalım.
Biz şurada bir asansör var.
Asansör bulduk mu? Eski mi?
Evet.
Haydi bakalım ya.
Eski değil ama.
Evet, yeniden asansörler başladı arkadaşlar. Şimdi çekeceğiz. Ah, bu niye böyleymiş ya?
O. Bilmiyorum.
Düşüyorduk az daha Kerem.
Aynen.
Aha. Ne oldu?
Şey dedi. Dı dı.
E çalışmıyor mu?
Ha, çalışıyor.
Oğlum kalmayalım bunda ha.
Sıkıntılı mı diyorsun?
Vallahi ne bileyim ben, anlamadım ki olayı.
Vallahi bence merdivenden inerim ya. Ben de çok.
Vallahi güvenemedik arkadaşlar. Aslında mavi etiketli bir asansör. Şu an Mersin tarafındayız. Değil mi Kerem?
Evet.
<laughs> Kerem nasıl bir ses o ya?
Nasıl ses ya? Korkarım.
Dur bakalım şuna, dur. Gel geri binelim mi? Gel. Gel geri binelim. Çok böyle korkutucu asansör arkadaşlar. Bunun başlığını korkutucu asansör mü yapalım Kerem?
Yok ya. Bilmiyorum, yok ya. Bence biraz saçma. Hadi sen de in ya. Allah Allah.
İn arkadaşlar. Baksanıza lambayı nasıl yanıyor değil mi?
Allah, bir tanesi e, sönmüş, diğeri de bir tanesi şey oluyor.
Diğeri şey yapıyor böyle, can çekişiyor arkadaşlar.
<laughs> Diğeri de cam çekişi.
Ha, öyle oldu.
Güzel.
Evet, Kerem, Kerem okuldan mezun oldu arkadaşlar.
Tamam. Aynen de. Evet arkadaşlar, mezun oldum.
İlkokul bitti, artık ortaokula geçtik değil mi?
Evet, ortaokul.
<laughs> Komikmiş bu asansör Kerem. Komik asansör yapalım mı?
Harbi ya. Yaparız.
İyi tamam.
Sen de
Evet, yeni asansörler gelecek mi Kerem Bey?
gelsin bence.
Gelecek arkadaşlar.
Aynen. Görüşürüz.
Çekeceğiz artık. Ufak ufak atmaya başlıyoruz. Kolay gelsin hepinize. Hepinize iyi tatiller.
İyi tatiller.